Şey de var mesela, ustayı nasıl memnun ederim? En korktuğum bu arada.
Usta da ayrı bir şey o.
Ben ustadan korkan biriyim.
Hmm.
Bir yer evde bozuldu, eyvah diyorum. Usta gelecek.
Hmm. O ustayı işte bulmak, getirdiğin, bir de ustayı hakikaten yani bir minnetle yaptırabiliyorsun. Ya siz öylesiniz, biz de öyleyiz yani aslında. Hani o ustayı hakikaten bulunduğu ortamda memnun etmeniz gerekiyor. Yani maddi anlamda işte çayını eksik etmeyeceksin, işte sarı kola istiyorsa onu vereceksin, <laughs> menemeni vereceksin falan. İşte istediği zaman molasını verecek. Ya zaten böyle bir hani şey yok.
Ya onda terapi etmi ya
Fıtratımızda da yok da böyle işte bir azarlayayım, bir şey yapayım, kızayım, onlar zaten yok. Yani bu yüzden ustaya sarılıyorsunuz.
yani beraber e, mermer tezgahında o kanat yenecek yani o e, şeyiyle beraber. Çünkü beraber olduğumuzu onlara yansıtmamız gerekiyor. Hani biz üstten bakıp ben mimarım bunu yapacaksın olmuyor hiçbir zaman. Tabii yeni mezunken bazen kendimizi şımarttığımız zamanlar oluyordu ama artık e, iyi insan olma çabasına girdiğimiz süreçten itibaren tabii ki de beraber yol yürüyoruz yani.
Peki ama hala şey usta var mı? Paranın tamamını alıp gelmeyen.
E, biz paranın tamamını hiçbir zaman vermiyoruz.
Ya da yarısını alıyor ama yine gelmiyor.
E, yarısını da vermiyoruz.
Ya
Ne oldu?
<laughs> Biz aslında ustalara para vermiyoruz ki.
<laughs> Ya kaç, ne kadar da dönüyor para piyasada? Kaç günde? <laughs>
herkes şu an günümüzde nakit.
yüz elli güne falan ulaşmış durumda, e, şeyleri alabilmek.
Keş.
Teslimat sürelerine.
Tabii tabii tabii. Hayır hayır.
Tabii.
Paranın dönüşü.
Ha, tabii.
Öyle ama bizim sektörde öyle değil. Usta yani işçi kısmı parayı an, anında
Yani anında alır.
Tamam.
teri soğumadan vereceksin
Tabii.
Ama yapınca
işçinin parasını, devam ediyor.
Tabii tabii. Yani o günlük, yani eğer yevmiyesi, yani günlük anlaşıyorsanız o günün sonunda o parayı veriyor olmanız lazım. Ya da işçilikse onun hak ettiği kısmı tabii ki de bir hafta, iki hafta, üç hafta diye bir bekletme durumumuz olmuyor. Hatta şöyle şeyler başımıza geliyor. Hani müşteriden alamayıp kendimiz bunu e, karşılamak durumunda kalıyoruz bazen. Çünkü emekçinin hakkı çok önemli. Bir sonraki projede ona çok ihtiyacımız var. Eğer doğru ustaysa.
Doğru.
E şöyle, onlar günlük yaşayan e, bir kitleden bahsediyoruz sonuçta. Yani o gün alıyor parayı ve o gün harcıyor ya.
Aynen.
Dolayısıyla onu bekletmek çok da uygun değil.
Gelelim şimdi can alıcı sorulara.
Evet.
Bir evi kötü gösteren beş şey.
Eyvah.
Mesela girdik eve, ay çok iğrenç bir evmiş burası, rezil falan dedirten beş şey.
Floresan lamba mesela. Yani girdiğinizde floresan lamba, işte o duyu olmayan pıtır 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 çık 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 diye öten
Evet.
Bir de o iğrenç
Starteri bozuk.
starteri bozuk.
beyazlığıyla ortalığı
Evet.
Evet, ışık çok önemli işte.
böyle domine eden.
Yani ışığın, işte biz lümen değeri diyoruz ona. Ee, onun iyi ayarlanması gerekiyor. Eğer kitap okuyorsanız ona göre. Yok ben okur yazar değilim, sadece yemek yapıyorum, ona göre. Olması gereken ışık yerden mi havadan mı? Ee, ona göre aydınlatmak gerekiyor diye düşünüyoruz. Tabii herkes öyle düşünüyor.
O bir başka.
Ee, Marley.
Ya bence mahalle halı flex bence.
Ay vallahi ya.
Yok canım.
Şu an yok tabii, bizim yaşımız tutmadı.
Ya bence du- duvardan duvara halı mesela yani şu an benim için çok zor.
Evi tamamen halı kaplasın.
Halı.
Evet.
O kötü gösterebilir.
Yani flex şöyle, e, tabii halı flex'ten halı flex'e <laughs> fark var nasıl mimardan mimara fark olduğu gibi. Kötü kullanılan her malzeme aslında evi kötü gösteriyor. Ama ilk izlenimde girdiğinizde işte e, ne bileyim kapının önünde işte ayakkabı görmesi de kötü olabilir.
Evet.
Girdiniz, ışıklara baktınız, tamamen loş bir ortam. O da size kendinizi kötü ya da fakir gösterebilir diye düşünüyoruz. Ama kime göre fakir işte bana göre. Belki de kullanıcı onu istiyorsa doğrudur yani. Çünkü onun
Ya da kötü gösterme. Hani e, yani ay ne zevksiz ev.
Evet.
kötü gösteren bir de şey var tabii hani e, koyu lambalar işte otuz altmış yüzlük yüz watt işte eskiden bakkallarda satılan aldığımız kendimizin değiştirdiği lambalar eğer o şekilde duruyorsa kötü gösterebilir.
Onlar kötü mü?
Yani bir şeyin içinde olması gerekiyor.
Çünkü yarım kalmışlıklar vardır. E, işte ne bileyim betonun üzerine alçı yapmadan boyanmış duvarlar mesela kötü gösterebilir.
Ne oldu? Şimdi oturduğunuz yerde zıplıyorsunuz. Eyvah benim böyleymiş dedim. Bunları kaldırdım.
Tabii şeyler oluyor.
<laughs> Şey.
Yani biz işte diyoruz ki ya zengin gösteren işte beş şey, fakir gösteren bilmem ne.
Hı hı.
Herkes orada yorumlarda kendine göre e, bir şeyler çıkarıyor yani.
Tabii.
Evet.
Ben o zaman fakir miymişim ya da zengin miymişim ben demek ki falan diye.
Fakirlik değil o ya. O fakirlik, o fakirlik değil ya.
Değil.
Biz
Alım gücüyle ilgili bir şeyden
Aynen.
evet.
bahsetmiyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Bravo.
Peki e, benim bir tane var. Söyleyeyim mi?
Evet.
Muşamba masa örtüsü.
Evet.
Olanlar izlemesin bir daha.
Aynen.
Ama çok kullanışlı bir şey değil.
<laughs> Programı fakir gösteriyorsunuz.
Çok kullanışlı.